Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bir dev çekiliş yapıyorum. Aslında 3 tane pet ama bayağı değerli petler. Bu yüzden adı dev çekiliş arkadaşlar. Petlerim bayağı değerli ve bu petlere karşılık Pumps veya Boto veren bazı kişiler var arkadaşlar. Ama bazı kişiler yani herkes vermiyor. Neyse tamam. O zaman çekiliş petlerimi ben size hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk çekiliş petimiz Cookie yani Bruce. Arkadaşlar biliyorsunuz Bruce gerçekten çok değerli bir pet ve nasıl desem binek Tobias, binek Faiska, ondan sonra şu yazmayı bildiğim ama okuyamadığım şu pet. Ondan sonra bir sürü farklı farklı hayvanlar veriyorlar buna. Ama binek değil ama yine de veriyorlar yani. Ben denedim, verdiler. Bir tane pet Bruce arkadaşlar. Diğer petimize geçelim. Diğer petimiz ise bakımlı köpek arkadaşlar. Bence bu da çok güzel ve değerli bir pet ama Bruce kadar değil. Yani çekilişimin en, en değerli peti Bruce ama bakımlı köpek de çok değerli bir pet arkadaşlar. Ve çok da güzel. 3. seviye. Bebeğini bulamadım. O yüzden 3. seviyesini buldum. Neyse. Hemen diğer petime de geçiyorum. Ve çekilişimizin son peti ikinci seviye gotik kedi arkadaşlar. Bebek yani. Bebek gotik kedi arkadaşlar. Aralarından en sevdiğim Bruce. Ama bakımlı köpek ve gotik kediyi de çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Çekiliş hayvanlarımı gösterdim. Şimdi hemen şartları söylüyorum. Şartlar kanalıma 2 abone vermek. Bu arada abone verdiğiniz kanallardan da yorum yapacaksınız. Bu videonun bağlantısını kopyalayacaksınız arkadaşlar. Yani bağlantıyı kopyalayacaksınız. Yorumlara katılıyorum yazıp ad ve kodunuzu yazacaksınız. Bu videoyu topluluğunuzda paylaşacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ve benim Uni hesabımı takip edeceksiniz arkadaşlar. Bu. Bir de tüm fotoğraflarımı beğeneceksiniz. Zaten çok fotoğrafım yok. Neyse. Bu arada çekiliş yapacağım. Sonuçları açıkladığımdan bir gün sonraya kadar Bir gün sonraya kadar arkadaşlar, yani nasıl desem, bir gün içinde bana geri cevap vermezseniz peti vermiyorum ve çekiliş iptal oluyor arkadaşlar. Ve çekilişin ödüllerini farklı farklı kişilere vermeyeceğim. 3 peti de bir kişiye vereceğim arkadaşlar. Eğer o bir kişi cevap vermezse kimseye vermiyorum petleri. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın kanişlerim. Sırf sizin için üşenmeyip gecenin birinde çekiliş videosu atıyorum. Neyse tamam, hadi görüşürüz kanişler.